Yani bu seçim süreci aslında milletin terazisi tartacak. Kim iş yapıyor, kim laf yapıyor, kim çalışıyor, kim çalışmıyor, bu ortaya çıkacak. Muhteşem bir sistem kurduk. Toplu taşıma sistemi kurduk. Bizim kurduğumuz sistemin benzerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kuruyoruz. Karabük'te kuruyoruz. Bir şehir göç alıyorsa orası bilin ki iyi bir yerdir. Neden? Çünkü insanları serbest bıraktığınız zaman insanlar nereye gidip orada yaşamak istiyorsa bilin ki orası iyi bir yerdir. O yüzden Düzce çok iyi bir yer. Çok güzel bir yer. İyi misiniz? Benim bu ziyaretimi klasik bir belediye başkan adayı ziyareti gibi düşünmeyin. Ben bugün buraya sizlerle hasbihal etmeye, sohbet etmeye, sizleri dinlemeye, kendimi anlatmaya geldim. Bunu bir dost cemiyeti olarak kabul edin.